Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ee, ya istek video vardı. Yaren Alaca'nın videosunu istemişsiniz arkadaşlar. O yüzden onu yapacağım. Yaren Alaca'nın arkadaşlar böyle bir fotoğrafını buldum. Bunu yapacağım. Pembe ve maviye boya demişti. İlk önce Yaren Alaca'nın saçlarının arasına şöyle mavi mavi çizgiler ekleyeceğim. Hmm. Evet arkadaşlar, şu şekilde arasına mavi mavi şeyler ekliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu tarafına biraz da pembe ekleyeceğim. Arkadaşlar şurasında pembe yapalım. Evet, şuralar arkadaşlar. Hemen. Ay, ah tamam. Şimdi maviyi alalım. Evet arkadaşlar, hafif şöyle bulanıklaştıralım. Evet. Şimdi arkadaşlar Bu şekilde oldu. Ama arkadaşlar normal yapalım bunu. Hmm, normal fırçadan biraz daha mavi ekleyelim. Evet, biraz daha, az önce biraz daha açık bir pembe kullanmıştık. Şu an biraz daha koyu bir pembe kullanıyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın istediği video bu şekilde oldu. Bu yumuşak ışık yaptığımızda olan arkadaşlar. Bu da bulanıklaştırdığımızda normal olanı. Arkadaşım sen bu şekilde gör. Ama onun nasılı? Bakın sert ışık bu şekilde, doğrusal ışık böyle canlı ışık böyle oluyor. Yumuşak ışık da bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.